Eskiden ne yapıyorduk unuttum ama şimdilerde elimiz ayağımız olan bulaşık makinesini sadece bulaşık yıkamak için kullanıyorsanız bu videodan sonra siz de farklı şeyleri temizlemek için bulaşık makinesini kullanacaksınız. Neler mi onlar? Hadi bir göz atalım. Bunlardan en bilineni ise bulaşık süngerleri. Evet, bulaşık süngerlerini çok rahatlıkla bulaşık makinesinde tertemiz yapabilirsiniz. Süngerlerin yanı sıra bulaşık eldivenlerini de bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Yıkarken şekillerinin bozulmaması için şapkalarımızı da bulaşık makinesinde yıkayabiliriz. Çocukların ellerindeki oyuncakların da temiz olmasına dikkat etmeliyiz. Bunun için en güzel seçenek oyuncakları bulaşık makinesinde yıkamak. Ayrıca makyaj malzemelerimizden bazılarını, özellikle fırçaları ve saç fırçalarını bulaşık makinesinde yıkayabiliriz. Bulaşık makinesinde yıkama haricinde turşu da yapabiliriz. Anahtarları da bulaşık makinesinin kaşıklık bölümüne koyarak rahatlıkla dezenfekte edebiliriz. Bazen patatesler o kadar çamurlu oluyor ki yıka yıka temizlenmiyor. Ama bunun için hele de fazlasıyla bir patates yıkayacaksanız bulaşık makinesini kullanabilirsiniz. Evdeki yapay çiçekleri de bulaşık makinesinde tertemiz yapabilirsiniz. Bebeklerin emzikleri ya da diş kaşıyıcılarını da bulaşık makinesinde mükemmel bir şekilde temizleyebilirsiniz. Son olarak söyleyeceğime ben bile çok şaşırdım. Evet, kavanozun içerisinde yemek bile pişirebiliyormuşsunuz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.